Yalnız buraya birileri <laughs> gelmiş olabilir.
TOC to element. Suspects have a foothold in this area and they're refusing to cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
Evet, soluna dikkat etsene bu.
Yine aynı yoldan mı gidelim?
Ha. Ben Shield'la bir tık önden gideyim mi?
Drop your weapons!
Pezevenk bekledim bir de.
Contact neutralized.
TOC to entry team.
Ölmemiş mi lan bu? Yo, ölmüş.
Roger that, entry team.
Contact neutralized.
Tag 'em and keep moving.
Ölmüş mü?
Hmm. Nereye gitti lan?
Buradayım.
Gel şuradan git.
Solda gidiyorum. Oo, burada da açıklık var.
Burası şey ya, o yol. Yol vardı ya orası.
Ha. Nereden gideyim?
Police, put your hands up! Above your head. Hands up, now! Police, hands up!
You need to relax.
Silahı nerede bunun?
You can't make me talk.
Civilian secured, ready for pickup.
Civilian diyor ama teslim oldu bu.
TOC to high ground.
Civilian mı?
Great work, entry team.
Bir de şey, beni konuşturamazsınız falan diyor.
Keep it up.
Allah Allah.
Ha, yanlışlıkla değiştirdim.
Ne oğlum bu, her yerden her yere geçiş var.
Tam kaybolmalık map ya.
Arms outstretched! Police, put your hands up! Hands up, now! Hands where I...
Bir şey merak ediyorum. Bir gelebiliyor musun? Şu üçü nasıl burada?
<laughs> Bilmiyorum, ben sıkmamışım.
<laughs> Hayır, sen sıkmamış olamazsın hani o tarafı.
Bilmiyorum ki.
Çok içeride ilerledim.
Tamam, ben bunu hallediyorum. Oğlum MP40 mı lan o?
Threat neutralized.
TOC to entry team.
MP76.
Roger that, entry team.
Muhtemelen 40.
Tag 'em and keep moving.
Görmedim. Sağda ama. Üstte olabilir. Yukarıda bir yer vardı.
Police, put your hands up! Arms outstretched!
Evet yukarıda.
Hands up now!
Ölmedi sanırım.
This is the police. Hands up! Police, hands up! Hands in the air!
Ölmüş olabilir ya. Vurdum ama emin değilim dediğim gibi.
Ölmüş ama birileri daha var.
Sağda sanki. Soluna bakıyorum, devam et.
Tamam, tutuklama görevi yok.
Önden gireyim mi? Buna hiçbir şey yapmadık bu arada.
Ha,
Drop the gun! Make me shoot you!
Bunu hallediyorum ben. Dikkat et.
bu arada geldiğimiz yerden geldi bu. Çünkü birini tutuklamışız burada.
Suspect has expired.
Okey.
TOC reporting. Roger that. Continue with your mission.
Karışık da yuvarlak çiziyor büyük ihtimalle.
Ha, olabilir.
Suspect eliminated.
TOC to high ground. Roger that, entry team.
Burası neresi oğlum?
Tag 'em and keep moving.
Ha, ilk girdiğimiz yer mi?
Hı hı. Buradan başka hem üstte gidiş var. Ama orada bir sağa gidişi vardı.
Ya bu sağdan.
Ben de onu diyecektim.
Evet. Buna mı döndük?
Hı hı, oraya gidelim.
Buraya bakmıştım. Boş ama ilerisini bilmiyorum tabii.
İlerisi büyük ihtimal giriş ama biri olabilir yani.
Sağıma dikkat etsene.
Ha, buradan gelmişiz zaten mesela.
Evet. Buradan girdik sanırım. Neredesin oğlum? Kayboldum ben.
Aradan geldim.
Hangi aradan?
Işık görmüyor musun oğlum? Nereye gittin?
Geldim. Görmedim görmedim. Ya, diyorum ya ben yönümü kaybettim. Shield olunca yön tam anlayamıyorum. Yukarıdan gidecektik büyük ihtimalle.
Ya başka yol yok zaten, yukarı gideceğiz.
Ya eğer kaçırmadığımız bir yol yoksa. Bu tamam değil mi?
Görev tamamlanmaz yoksa zaten şeyde.
Ya daha var. Bir dakika. Ben bir iki kere load atacağım.
Ya şimdi çok mu reload attım? Shield'ın aralığı çok küçük ya. Bu ses shift'te çıkıyor değil mi?
Hı hı.
Sendeki.
Evet. Oğlum ne değişik bir map lan burası.
Bir şey değil mi? Ben beğendim. Layout'unu bulursam ben bunu FRP'de kullanacağım. Değil.
<laughs> Oğlum çık çık bitmiyor.
Nereye çıkıyoruz oğlum biz?
Ne bileyim.
Çok yakın ilerliyoruz. Sağın bende. Kapı var burada.
Ayak sesi duydum. Dışarı çıkacağız muhtemelen zaten.
Nerede? Ben de.
Dışarı dedim yani bu kapıdan ineceğiz.
Okey.
Gerçi dışarısıymış, avlu gibi bir yer var burada. Oğlum bu kapı niye var o zaman, buraya böyle girilebiliyorsun? Lan.
Put your hands where I can see. This is the police. Hands up. Hands where I can see them.
Adam var orada ama tepki vermiyor bana.
Hands up now!
Yo adam değilmiş lan. Ağacı adam sandım. İkisi...
Devamı olabilir bunun. Yukarıya dikkat.
Bunda M4 var.
Drop the gun. Don't make me shoot you.
Lan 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 lan.
Drop your weapon now.
Şarjör bir.
Wow.
Arkan arkan arkan.
Hangi arkam?
Kapı kapı kapı. Şura.
Okey. Heal atmam lazım. Kapı kapalı oğlum.
Biri daha geliyor sanki. Kapıdan vurdu seni zaten. Kanka şurada biri olabilir şu odada.
Okey.
Biri düştü mü orada, bana mı öyle geldi? Yok. Ayak sesi hala geliyor. Üst katta mı acaba bu ya?
Olabilir. Kapının yanında bir pencere var. Oradan vurdu değil mi bu beni bu yavşak?
İşte seni pencereden gördü. O yüzden sıktı.
Threat eliminated.
TOC to element.
Pencereyi ben görmedim.
Roger that. Continue with your mission.
Ha seni çekil istersen bir. Direkt karşıdaysa ben halledeyim.
Yok kimse burada. Şu an.
Okey.
Ama bir oda daha var tabi içeride.
Kapıyı açarken açıyorum diyebilir misin?
Oğlum açacağımı biliyorsun. Bakıyordun ya, o yüzden.
Contact neutralized.
TOC reporting.
Tam kafamı çevirdim o arada açtım da ondan dedim.
Roger, entry team. Notifying medical.
Ben buraya da giriyorum.
Okey.
Oğlum hiç tuzak var mı yok mu diye bakmadım ama hiçbir yere. Kapıdan sıkan ruh hastası nerede acaba?
Şurada yatan var bir tane.
Please get down.
Deniz tam arkanda yerde birisi var ama
Polis değil mi o?
Got a civilian down here. Need medics now.
Civilian mı?
This is TOC.
Polis lan bu.
bize göre civilian.
Threat neutralized.
Bir şey diyeyim mi? O içeridekileri de hiç şey yapmadık, silahlarını falan.
TOC to entry team. Copy that, entry team. Proceed with mission.
Evet. De, oraya ilerlemeye çekindim ben.
O tuzak falan bilmiyorum ki, tuzak falan <laughs> koyarlar. Şu içeridekileri bir halledelim.
Bir ilerisine de bakıp öyle halledelim mi?
Tamam.
Ya çocuk bir sağa bir sola dönüyor, ben bakamadım hiçbir yere. Görünür de yok gibi ama üst taraf falan çok açık oğlum burada.
Oğlum burası var ya, bir sürü oda var bir de. Bir sürü.
Down on your knees.
Sivil sesi geldi bir yerden.
Police, put your hands up.
Yok, biri fuck you dedi. Sollu.
Police, put your hands up.
The suspect is expired.
TOC to entry team.
Bunu hallettim birini.
Roger, entry team. Notifying medical.
Bir kişi daha.
Ha, bir de o vardı ama.
Ben bunu halletmişim. Halletmişiz yani, sen hallettin galiba.
Bilmiyorum.
Hands up.
Lan.
Arms outstretched.
<laughs> Değil mi?
Dışarıda.
Emin misin?
Ya da yukarıda.
Yukarıda sanki ama.
Police, put your hands up.
Yukarıda. Evet yukarıda.
Oğlum çiçeği yeni adam sandım.
Kapısı da açık. Bu
Hands where I can see them. Put your hands in the air.
sivil bu ya.
Get down and show me your hands. Hands up above your head.
Silah yok şimdilik.
Hands in the air.
Ben basıncaya kadar hiçbir şey yapmaması peki.
Hands up.
Bu az önce benim vurduğum işte.
Put your hands where I can see them.
Bu mu sivil şimdi?
I didn't do anything. Just doing my job, sir.
İçeridekilerin çoğundan daha terörist.
TOC to entry team.
Acaba şey falan mı? Hani burası bir askeriyeye aitti de bu onlardan biri mi?
Copy that.
Anlamadım ki.
Olabilir.
Açıyorum burayı.
Bekle. Aç tamam.
Hands where I can see them. Police, put your hands up.
Oğlum burada zaten şey yok. Yani sivilleri kurtaracağız ve bütün saldırganları öldüreceğiz. Ya da tutuklayacağız. Burası teras gibi bir yere açılıyor. Tuzak yok. Hemen dur dur, önce şu tarafa bir bakalım da iyice.
Aç çıkalım ya. Yok. Okey. Bizim dışarıdan belki yükseltiyi kullanırız.
Şu tarafa gitmedik ki, baksana burada da iki oda daha var. Ha, oda değil, bu terasa bağlanıyor tam büyük ihtimalle. Burası oda ama galiba.
Evet birisi oda olmalı. Çünkü iki tane kapı yan yana saçma.
Tuzak yok. Açıyorum kapıyı. Ya oynama lan be.
Hands up now!
Ha, buraya geldik yalan zaten.
Okey abi. O ucundan döndüğümüz kapı buraymış.
Açıyorum.
Aç.
Oğlum bura ne lan?
Çok terasa takılmaya gerek yok.
Ya bu dışarıdan da geliniyormuş buraya.
Evet.
Keşke şöyle çatılardan falan da geçilebilse ya.
Assassin's Creed mi oynuyoruz birader?
Oğlum niye şuradan şuraya geçtiğimi falan düşünsene yani.
Ya tabii canım mantıklı da. Hemen sağımızda biri var. Bir şey diyeyim mi? Bu camdan aşağı düşülüyordur bence.
Sen de duydun değil mi?
Hı hı.
Police, hands up!
Neyse biz insancıl yollardan değil mi? Kapıyı tekmeleyerek gireceğim şimdi.
<laughs>
O zaman aşağı inmemiz gerekiyor oraya geçmek için.
Sağ.
Lan oğlum korktum ya.
Bu kol bacak olmayınca ne fark ediyor?
Ya kol şey bacakta şey yapamıyorsun. Kapılara tekme <laughs> atamıyorsun mesela.
Hmm.
Çok da gerekli değil.
Kolda da en büyük ihtimalle.
Bilmiyorum artık. Yani şimdi şöyle burada bir aşağı iniş falan var.
Oradan geldik.
Bakıyorum.
Oradan geldik.
Buradan geldik değil mi? Evet. Çok mantıklı.
Yani muhtemelen oradır yani.
Bu oyunda benim de yön algım bazen nasıl?
Hemen solda. Yan bina büyük ihtimalle bu yalnız. Ayrı bina bunun. Acele et.
Sivil var. Bir tane de karşımızda ama saldırgan var. Yani cam varmış gerçi burada ama. He, perde var. Şöyle.
Ee, şi Shield'a pikleyeyim mi?
He tam. Bu solumuzda, hemen solumuzda. Kapının hemen solunda
Hı hı.
şey var.
Sivil.
Silahlı. Silahlı.
Okey.
Sol çapraza doğru sivil var. Ya, nereye gitti o?
İkisi mi?
Gidiyordur. Gitti ileri doğru. Açıyorum kapıyı ama sivil var. Önümüzde sivil var.
Police, put your hands up!
Geldi.
Now! Hands up!
Bir tane daha var, bir tane daha, bir tane daha.
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Hands up now! Drop it now!
Sivil de var orada, sivil de var.
Hands up now!
Ekranım blur.
Hands up now!
Reload atıyorum.
Hands up! Arms outstretched!
Arkandayım.
Burada sivil ölmüş galiba ya.
Hands where I can see them!
Ben vurmuş olabilirim.
Put your hands in the air!
Suspect DOA.
Yok.
TOC to high ground.
Sivil değiller.
The suspect has expired.
O zaman bu kaçan sivil.
Copy that, entry team. Proceed with mission.
Done. Zipped up and ready to go.
Evet. Bunları topluyorum.
Civilian is secured and ready for transport.
Evet, bu sivil.
TOC reporting. Copy, entry team, notifying trailers.
Bu şeydeki ne oldu? Kapının önündeki duruyor değil mi?
Duruyordur herhalde. Ona hiç bakmadım.
Yok, duruyor. Bu da
Stay still.
I knew this was coming.
Ha, bu
Civilian cuffed and prepped for evac.
Hı.
TOC to entry team. Roger that.
sivil değil gibi geldi de ben.
Trailers incoming. Proceed with caution.
Ya şöyle dediğim gibi olabilir bu arada. Burası hani bir askeri şeye ait olup sonradan...
Olabilir.
Bura ne oğlum, sağlı sollu.
Ya bu işte hep beraber ilerleyin diyor oyun.
Lan bura boş.
Okey. 3 şarjörümden de çok az çok az kullandım. Bir yerde saçmalayacağım ben. Sağ.
Get down and show me your hands. Hands up now. Drop your knees.
Bir oda daha varmış.
Hands up.
Ben de atıyorum.
Yok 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 yok, atma atma atma. Kimse yok çünkü orada.
Bu kapıyı çektim o zaman. Pat. Boş burası da sanırım.
Boş da orayı tam karşıdan görüyor işte.
Hands where I can see them.
Hmm.
Solda ateş etti de bu sesi gelmedi. Şu merdivenin ucunda solda. Soldaki merdivende yani.
Okey, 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 anladım anladım.
Ben bir sağa bakarak gidiyorum şu an. Sağda da merdiven var.
Okey, soldayım ben. Şu an çok önümdesin. Dikkat et.
This is the police. Hands up.
Hı, siviller kaldı.
Tepene dikkat et. Arkandayım.
Siviller kaldı bir tek.
Öyle mi?
Evet. Görev tamamlandı.
Nerede?
Suspect DO. Put your hands up.
TOC to entry team.
Bir tek siviller kaldı şu an.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Eminiz değil mi?
Evet.
Patlamaz. Ayrılıyor mu o zaman ben?
Tamam. Sivil bulacağız şimdi.
Put your hands in the air.
Bak böyle F'ye bas. Arada bağırıyorlar.
Arms outstretched. This is the police. Hands up.
Hiç tuzak var mı diye bakmıyorum. İnş yoktur.
Bak biri bağırıyor. Nereden bağırıyor?
Arms outstretched.
Üst kattan mı o? Üst katı var buranın.
Sanırım.
Her şeyde dur. Sen üst katta mısın?
Evet.
Hands up! Hands up now! Arms outstretched. Hands in the air. Hands up now! Arms outstretched. Put your hands where I can see them.
Ben buldum bir tane.
Nerede oğlum?
Secured and ready for trailers.
Kaç tane arıyoruz?
Bilmiyorum ki, o yazmıyor.
You wanna loosen these cuffs a bit?
This is TOC.
Hey, don't worry. Everything's gonna be fine.
Tamam, o da bitti.
You're safe
Son bu
Copy that.
now.
kalmış.
Put him on safe and let him hang. Great job.
Noise.
Onu da bitirdik bir tane ya.
Kaç kill aldığımız yazmıyor değil mi?
Yok. Yani 11 tane şüpheliyi de raporlamışız. İşte 11 tane silah şey yapmışız falan.
Hı. Okey, onları gördüm.